Kadınların güçlü ve güçsüz erkeklere karşı tavırları asla aynı olmaz. Ne sosyal çevrede, ne iş ortamında, ne de ilişkilerde. Herhangi bir fikir veya eylemde de hiçbir zaman aynı olmayacaktır. Güçsüz erkekten kastım başarısız olanlar. Hayatta aldığı hiçbir sorumluluk olmamış, risk alıp sonucunu olumlu tamamlayamamış olanlar ya da buna hiç gereksinim duymamış, sürekli sızlanan, duygusal tepkiler veren, kurban rolü oynayan, başkalarını suçlayan erkekler. Güçsüz erkeklerden kastım bu. Çünkü kadınların ve toplumun nezdinde erkeğin güvence sağlayabilecek güce sahip olması gerekiyor. Güçsüz erkek toplumda bir hiç olarak görünüyor. Oyunun maalesef kuralları böyle. Artık orman kanunları mı dersiniz, başka bir şey mi dersiniz, orasını siz bilirsiniz. Her neyse, konumuza dönelim. Güçlü bir adam olduğunuzda kadınlar size uyum sağlamayı tercih ederken güçsüz bir adam olduğunuzda sizi rakip olarak görmeyi bile tercih etmez. Aşağılamayı, hiçbir sözünüze önem vermemeyi, hatta herhangi bir fikrinizi dinlemeye tenezzül dahi etmemeyi tercih ederler. Şimdi söyleyeceklerimi tamamen ilişkilerle alakalı söylüyorum. Akademik kariyerinizle, iş ortamındaki başarınızla alakalı söylemiyorum. Güçlü veya güçsüz bir erkek olarak tanımlanmanızı kadının anlamsız yarışı belirler. Bu bir shit test yarışıdır diyebiliriz. Kadın size bir rakip gibi davranır ve sizi mağlup etmeyi dener. Bu doğrultuda da bilinçsiz olarak birçok manipülasyon uygularlar. Kısacası sizi manipüle etmeye çalışır ve başarabilirse güçsüz olarak tanımlar. Şimdi biliyorum ki aranızdan bazıları çıkacak ve şunu diyecek. Ben güçlü bir adamım ancak yine de kadın beni domine etmeye çalışıyor. Ben bu duruma gıcık oluyorum. Bakın, burada egonuzun devreye girdiğini ve aslında kadının tam da istediğini yaptığınızı gösteriyorsunuz. Çünkü bunlar birer denemedir ve kadınlar bunu her zaman yapar. Yapmaya da devam edeceklerdir. Hatta nadir de olsa sizi en çok arzulayan kadınlar bile yapar. Toplumda güçsüz olan varlık olduğu için psikolojik zekasını kullanarak bununla ön plana çıkıp o güçlüler kervanına katılma isteğidir. Kadının doğasında vardır bu. Yani bir şekilde kendini kabul ettirmeye çalışır. Bu gayet normaldir, olağandır. Burada sıkıntı görecek herhangi bir durum yok. Burada problem görecek herhangi bir durum yok. Bu yüzyıllardır böyleydi, yüzyıllarda böyle olmaya devam edecek. Önemli bir detay olarak şunu da eklemek istiyorum. Güçlü bir erkeksiniz ancak yine de karşınızdaki kadın manipülasyonla sizi aşağılama yoluna gidiyorsa o kadın ego savaşı içerisindedir. Narsisistik bir kişiliğe sahip olduğu da varsayılabilir. Önemli olan burada karşınızdaki kadının sizi denemesiyle ego savaşı içerisinde olmasının ayrımını yapabilmenizdir. Kadın sizi denerse güçsüz olmazsınız. Dener de galip çıkarsa güçsüz olursunuz. Sizi dener ve istediğini alırsa güçsüz olursunuz. Her zaman bu denemeleri görmezden gelmeniz lazım. Bunun kadının doğasında olduğunu bilmeniz lazım. Her zaman bunu yapma gereksiniminde hissedeceğini bilmeniz lazım. Kendi gücünü bir şekilde ispat etmeye çalıştığını bu yöntemleri uygulayarak gösterdiğini anlamanız lazım. Bir sonraki video kadınların güçsüz ve güçlü erkeklere karşı olan tavırlarından örnekler vereceğim video olacak. Bu videonun gelmesini istiyorsanız mutlaka yorumlarda belirtin. Videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi bayramlar.